Merhaba sevgili Başak Burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Sevgili Başaklar, sağlık sorunlarıyla uğraşmış olabilirsiniz. Gribal enfeksiyonlar, eklem ağrıları vesaire, özellikle dişle ilgili bir problemle uğraşmış olabilirsiniz. Sağınızdan solunuzdan konuşanlar, imalı konuşanlar, dedikodular bunaltmış ve yormuş olabilir sizi. Şimdi ailenizin, annenizin, yakın çevrenizden bir kadının desteğiyle bazı şeylerin üstesinden geleceğiniz bir süreçtesiniz sevgili Başak bayanları. Sevgili Başak beyleri, işinizle ilgili güzel bir döneme giriyorsunuz. Artık neyi daha iyi yapabilirim, ney bana uygun, olabilirliği nedir? Bunların planını yaparak yeni bir başlangıca gidebilirsiniz ve bunun içinde bir eyleme geçme durumunuz söz konusu olabilir. Evet, geçtiğimiz haftalarda duygusal karmaşa yaşamış olabilirsiniz, sıkılmış olabilirsiniz. Ama bu hafta daha net, daha ne istediğini bilen bir süreçle haftaya başlamışsınız. Eğitim sektöründe çalışan bir Başak Burcu iseniz biraz yoğun dönem var. Uykusuz geceler gündeme gelecek. Eğitim alan bir Başak Burcu iseniz de dediğim gibi aynı şekilde sınavlarda bilmem nelerde bununla ilgili uğraşacaksınız. Finansal sıkıntılar yaşanmış olabilir. Bir borç altında ezilmek üzere olabilirsiniz. Unuttuğunuz bir borç ya da zamanında ödeyemediğiniz, vadesinde ödeyemediğiniz bir borç olabilir. Rahat olun, planlar yapın, planlı hareket yaparsanız bundan da kısa zamanda kurtulacaksınız. Ve bununla birlikte de güzel bir süreç sizler için başlıyor. Kafanızı karıştıran soruların cevabını yakın çevrenizden bir kadınla, bir erkekle, yani bir çift, bir aile, bir karı koca vesaire, bunlarla yapacağınız bir konuşmadan sonra daha net kendinizle ilgili kararlar verme süreciniz olacak. Evet, alacağınız haberlerle ani bir yolculuk gündeme gelebilir. Bir iş seyahati olabilir. Bir iş müracaatınız varsa bulunduğunuz yerden başka bir yerde görüşmek isteyebilirsiniz. Parasal konularla ilgili güzel gelişmeler ve artık olumsuzlukların yavaş yavaş bitip dengeye oluşması sizi adeta yeniden doğmuş hale sokacak. Evet, aşk hayatında ayrılıklar yaşamış olan ya da hiç sevgilisi olmayan, bazı genç kızlarımız, genç delikanlılarımız var. Herkesin vakti zamanı gelince karşısına biri çıkar, çok üzülmeye değmez. Kendini sosyal hayattan izole etmiş olanlar veya mecburiyetten kendini eve kapamış, dışarı çıkamıyor olanlar lütfen birazcık toparlanın ve çıkmaya çalışın. Oksijen, temiz hava, yeni yüzler gerçekten ruhunuza iyi gelecektir. Bir nikah gündeme gelecek. Nişan, nikah olayı var. Evet, yeni bir aşk gündeme gelecek. Uzun zamandır müzmin bekar, beni kimse sevmiyor, beni kimse beğenmiyor diyen bir Başak Burcu bireyiyseniz veya ailenizden, çocuklarınızdan biri ani bir aşkla, ani bir evlilik kararı alınabilir. Çocuklar gibi sevineceğiniz bir süreciniz var, sürprizler var, sürpriz hediyeleriniz var, yolculuklar var, hiç akılda fikirde olmadan. Üç ayrı yerden kalbi kırılmış olan, resmen kalbine hançerler sokulmuş üç kişi, üç olay, belki hayal kırıklığı, belki çok güvendiğiniz bir insan ihaneti sizi oldukça üzmüş, zedelemiş. Vallahi kalkın arkanızı dönün. Para kazanıyorsun, kılıcını çekmişsin, adalet yerini bulacak, sana yapılan haksızlıkları yapanlara dönecek. Bir mal davası, bir para davası gündemde, bir miras olayı gündemde. Bununla ilgili de böyle bir uyuşmazlık gündeme gelebilir kardeşler arasında. Aman dünya malı dünyada kalıyor be çocuklar. Kime kalmış? Napolyon'a mı kalmış? Hitler'e mi kalmış? Churchill'e mi kalmış? Mustafa Kemal Atatürk ki liderimiz. Bakın o da gitti. Hazreti Süleyman'a mı kalmış? Kime kalmış? Mal mülk hepsi yalan. Önemli olan yaptıklarınla anılmak. Bir iz bırakmak ve saygınlık, değer öyle kazanılır. Unutmayın bunu. Evet sevgili Başak Burcu kardeşlerim, eğitim alıyorsanız, diyelim ki bir dil öğrenmek için yurt dışına gitmek istiyorsunuz ya da yurt dışında bir eğitim almak istiyorsunuz. Bununla ilgili bazı süreç var, başlayacak. Evet, taşıyamayacağı kadar yükle yüklü olanlar, çok yorgun olanlar lütfen toparlanıp kendinize gelin. Bir kayıp sizi çok üzmüş olabilir. Hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Ya da emeğinizi vererek çalıştığınız iş yerinizden aniden bir çıkarılma, işinize son verilme olayını yaşayacaksınız. Çok şaşırıp çok üzülebilirsiniz. Tabii ki hakkınızı almak için de mücadele etmekten vazgeçmeyin. Çünkü hiç kimse kafasına göre çok olumsuz şeyler olmadığı sürece işçi çıkaramaz.
Sakin olun. Sağlık sorunlarınız ufak tefek, diş ağrısı, dediğim gibi eklem ağrısı, gribal enfeksiyonlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Bazı Başak bayanları tiroid problemi yaşıyor olabilirsiniz. Başak beyleri mesane, prostat, bel fıtığı, bu gibi sıkıntılar sizi zorlayabilir. Biraz dikkat edin ve kontrole gitmekten de kaçınmayın inşallah. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Benim oğlum uyudu bu arada. Üstünü örteyim teyze diyor. Hadi bakalım. Hadi. Hadi yat. Hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. İmkanınız varsa hayvan sahiplenin. Yazık, havalar soğuk, onlar üşümesinler, onlar ölmesinler ya. İnşallah sahip çıkın, Allah da sizi görür. Ona göre de merhametinizin karşılığını alırsınız. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlık dolu, mutluluk dolu bir hafta diliyorum. Allah'ım hakkınızda hayırlı olan ne varsa onu size tez zamanda iyileşsin diyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.